Arkadaşlar merhaba, Zeynel Cem Demirhan. Kızıl Sırlar'ın yeni bölümünde kadın mı daha güçlüdür, erkek mi daha güçlüdür ilişki içinde tabii. Bunu tartışacağız. Geçtiğimiz gün sosyal medyalarımda bir araştırma yaptım ve bir anket yaptım. Kadın mı daha güçlü, erkek mi daha güçlü diye sordum. Erkek arkadaşlar dahil olmak üzere herkes kadın güçlüdür dedi. Yalnız yönlendirilmiş bir anketti. Sorunun üçüncü bir şıkkının olması gerekiyordu. Duruma göre değişir. Evet, gerçek cevap duruma göre değişir. Hangi durumlara göre değişir? İşin gerçeği nedir, ne değildir? Bu bölümde onu inceleyelim. Bölüme devam etmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve videomuzu beğenerek altına özellikle kendi kişisel deneyimlerinizle alakalı bilgilerinizi ve görüşlerinizi, yorumlarınızı aktarmayı unutmayalım lütfen. Kadınlar ve erkekler arasındaki ilişki içindeki güç yarışı evrensel ve binlerce yıla, hatta belki on binlerce yıla dayanan bir güç yarışıdır. İnsanın olduğu yerde ve ilişkilerin olduğu yerde kim daha güçlü ve gücü ele geçirmek olmaz mı? Yani biz erkekler şöyle güçlüyüz, böyle güçlüyüz, böyle olmamız lazım diyoruz ama yani arkadaşlar, kadın arkadaşlarımız da insan ve insan dediğin gücü ele geçirmek için ne gerekiyorsa yapar. Sadece taktikleri farklıdır. İlişki içindeki kimin daha güçlü olduğunu incelemek için önce gücün ne olduğuna bakmamız lazım. Gücün unsurlarını incelememiz lazım. Gücün 3 tane unsuru vardır arkadaşlar. Birinci unsur, güçlü insanlar etrafındaki insanlara ilişki içinde oldukları, ister kadın erkek ilişkisi olsun, ister toplumsal diğer ilişkiler olsun, diğer insanları kendi emelleri, kendi amaçları uğruna hizmet eder hale getirir ve onları kendi amaçları uğruna yönlendirir. Buna örnek vermek gerekirse bir iş ilişkisi içinde hizmet alan hizmet veren vardır. Hizmet alan her zaman hizmet vereni yönlendirir. Veya siyasi ilişkilere örnek verebiliriz. Siyasi toplumsal hareketlerde o toplumsal hareketin başındaki insanlar bazen liderlere, bazen doktrincilere, kitleleri, toplumları kendilerinin amaçları uğruna çabalamaya, o amaçlara ulaşmaları için uğraşmaya sevk eder ve motive eder. Yine örnek vermek gerekirse memleketimizde bir külliyemiz var ve külliyenin başında bir reisimiz var. Bildiğin Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün vatandaşları, kurumlarıyla birlikte hepimiz bu reisin emelleri uğruna, düşünceleri uğruna gitmek istediği yere götürebilmek için hizmet vermekteyiz, zahmet etmekteyiz ve o ne istiyorsa onu yapmaktayız. Aile ilişkilerine ve ikili kadın erkek ilişkilerine baktığınız zaman her zaman taraflardan birisi diğer tarafın emellerine hizmet eder. Aileye baktığınız zaman mesela aile içinde mutlak güç bebektedir.
O bebek belirli bir yaşa gelene ve kendi kendine yetene kadar bütün aile, hatta bütün sülale o bebeğin ihtiyaçlarını giderebilmek için ona hizmet eder pozisyonda kalır. Ve bebek duygusal olarak hissettiği şekilde bilinçsiz olduğu halde koca koca insanları, anneyi, babayı, anneanneyi, babaanneyi, dedeleri, dayıları, halaları vesaireleri yönlendirir ve yönetir. İkili ilişkilerde de bazen erkek kadının emellerine hizmet eder, bazen de kadın erkeğin emellerine hizmet eder. Kendi ilişkinize baktığınız zaman kim kimin daha çok emeline hizmet ediyorsa ve kim kimi elinde tutabilmek için daha çok zahmet ediyorsa, daha çok hareket ediyorsa ve daha çok fedakarlıkta bulunuyorsa o kişi güçsüzdür. Kendi emellerine hizmet ettiren, kendi amaçlarına hizmet ettiren ve karşı tarafı harekete geçiren, karşı tarafı sürekli zahmet ettiren, eylem durumunda tutan taraf da güçlüdür. Bazen kadın olur, bazen erkek olur. Bunun için genel o ilişkinizin içindeki ortalamalara bakmanız gerekir. Gücün ikinci unsuruna geldiğimiz zaman bilmeniz gereken acı bir gerçek var. Bu hayatta kimse kimseyi eşit sevmiyor ve kimse kimseye eşit bağlılık göstermiyor. Örnek vermek gerekirse siz en yakın arkadaşınızın en yakın arkadaşı olmak zorunda değilsiniz. Veya sizin beraber olduğunuz kadın ya da erkek sizin onu sevdiğiniz kadar o da sizi sevmek zorunda değil. Sizin ona bağlı olduğunuz kadar o da size bağlı olmak zorunda değil. Veya siz işvereninizi çok seviyor ve çok bağlı olabilirsiniz ama işvereniniz aynı derecede size bağlı olmak zorunda değil. Yine aynı şekilde siz çalışanlarınızı çok seviyor olabilirsiniz, çok bağlı olabilirsiniz ama çalışanlarınız aynı derecede size bağlı olmak zorunda değil. O yüzden ilişkilere baktığınız zaman taraflardan birisi her zaman daha çok sever ve daha çok bağlıdır. Diğeri en azından bir tık daha altında kalmaktadır. İşte bir tık altında kalan ilişkide daha güçlüdür. Daha çok seven ve daha çok bağlı olan her zaman daha güçsüzdür. Bunu nereden anlarız? Kimin daha bağlı olduğunu, kimin daha çok sevdiğini. Arkadaşlar, ultimatom vermekten anlarız. Ultimatom dediğiniz şey ilişkiler içinde karşı tarafa kendi emellerin uğrunda hareket etmesi, senin istediklerini yapması için yaptığın duygusal bir saldırıdır. Duygusal bir tehdittir. Yani Beraber olduğun kadına işte beni şöyle aramazsan, şunları giyersen, şöyle olmazsa böyle olur. Yoksa şöyle olur. Kadın dediğin böyle davranılır dediğiniz zaman ultimatom veriyorsunuz. Veya yine erkek şöyle davranır. Sen böyle yapmalısın. Bana neden mesaj atmıyorsun? Neden mesajlarıma cevap vermiyorsun? Niye şu saatte eve girmiyorsun? Bu saatte şunu yapmıyorsun. Çocuklarına neden şunu yapmıyorsun? Bunu yapmıyorsun. İşte vesaire gibi ultimatomlar sizi her zaman zayıf kılacaktır. Ultimatom vermekten kaçının arkadaşlar. Çünkü ultimatom sizi güçsüzleştirecektir. Ultimatomların sizi nasıl güçsüzleştirdiğini şöyle anlayabilirsiniz. Hiçbir kankanıza gidip ya da kankinize bak kanka dediğin şöyle olur. Şöyle yapmamız lazım, böyle vakit geçirmemiz lazım. Senin şöyle giyinmen lazım, böyle oturman lazım, şöyle kalkman lazım gibi ultimatomlar vermezsiniz. Kankanız neyse o, onu olduğu gibi kabul edersiniz. Arkadaş olmak istiyorsanız olursunuz, olmak istemiyorsanız olmazsınız. Ama ilişki içinde genellikle ultimatomlar verilmekte. Ve hatta bununla alakalı olarak beraber olduğum, girdiğim ilişkilerin hepsinin tamamen genellikle başında hep şunu dedim kadınlara. Bana ultimatom vermeyin. Olmazsa ben giderim. Olmazsa şöyle olur demeyin. Yani ben sizi çok sevsem bile olmazsa önermesini kullandığınız an itibariyle o iş olmaz arkadaşım dedim. Hiçbiri dinledi mi? <laughs> Hayır, dinlemedi. Hepsi ultimatomlarını verdi ve en nihayetinde olmazsa olmadı, ceketimizi alıp gittik. Ve geldik buradan gücün en önemli 3 numaralı unsuruna. Opsiyonlarınız, seçenekleriniz olması lazım. Yani bir ilişki içinde kimin daha çok seçeneği varsa, kim ceketini alıp gittiği zaman beraber olduğu kadın ya da adamdan daha iyisini hızla bulabiliyorsa o ilişki içinde daha güçlüdür. Aslında kadınların güçlerini elinde tuttuğunu düşündüğü en önemli unsur bu unsurdur. Bakın arkadaşlar, doğanın gerçeği, hayatın gerçeği, kadınların bize göre opsiyonları her zaman çok daha fazladır. Çünkü cinselliğin ve cinsel seçiciliğin anahtarı kadınların elindedir ve Türkiye Cumhuriyeti gibi bir yerde yaşıyorsunuz. Etrafta her yaş, her boy, her cins, her seviyedeki güzellikteki kadınlara sınırsız ve sürekli olarak yürüyecek bir aç adam sürüsü dolaşıyor. Dolayısıyla kadınlarımız sağ olsun çok da akıllıca olmayarak bu opsiyonları opsiyon olarak kabul ediyorlar. Yine kadınların sosyal medya sonrası dönemde son 10, 14-15 sene içinde Evli kadınların bile, çocuklu kadınların bile sürekli dekolteli, bikinili, filtrelenmiş, olduğundan daha güzel olan ve etraftan dikkat çekmeye yönelik fotoğraflarını, videolarını koymasının temelinde opsiyonlarını açık tutmak vardır. Çünkü kadın ve kadın cinsi net olarak bilmektedir ki opsiyonlarını görselliğiyle, cinsel çekiciliğiyle elinde tutmaktadır. Bir taraftan kadını metalaştırmayın diye bağırmaktadır. Öbür taraftan kendilerini meta olarak piyasaya sunmaktadırlar. Öbür taraftan biz erkeklerin opsiyonlarını açık tutması biraz daha zor bir iştir. Biz rekabetçi bir toplumdayız ve rekabetçi bir cinsiz. Biz birbirimizle rekabet ederek bu araya geldik ve rekabetimizi dış dünyaya sunarak opsiyonlarımızı açık tutarız. Rekabeti nerede yaparız? Bazen fiziğimizle, fiziksel gücümüzle, bazen finansal gücümüzle, bazen eğlencemizle, bazen karizmamızla, bazen gezip tozma, tanıma, anlama yetenekleriyle, bazen edebi yeteneklerimizle ama mutlaka bizi diğer erkeklerden ayıran yeteneklerle rekabetçi oluruz ve biz de bu rekabetçiliğimizi teşhir ederiz ve bu sayede opsiyonlarımızı açık tutarız. Ve böylece sizin karşınızdaki beraber olduğunuz kadınla olan ilişkinizde güç dengesi bozulduğunda, kadın dominant hale geldiğinde ve kadın sizi köleleştirmeye, size eziyet etmeye ve karşılığında bir şey vermemeye başladığı zaman ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bebeğim teşekkür ediyorum diyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Allah yolunu açık etsin diyorsunuz. Ve oturup bazen 24 saat bile geçmeden daha gencini, daha güzelini, daha iyisini buluyorsunuz. İşte erkeğin istepne stratejisiyle kadının istepne stratejisi çok farklıdır. Ve ilişkinize bakın. Kimin daha çok opsiyonu var? Kim ayrıldığı zaman anında daha iyisini bulabilecek pozisyonda? Siz mi yoksa beraber olduğunuz karşı cins eşiniz mi? İşte ilişkinin gücünü böyle tespit edebilirsiniz. Şimdi bu kadar şeyi niye anlattık? Arkadaşlar, kadınlar mı daha güçlü, erkekler mi daha güçlü? Bakın bu bir güç yarışı değil. Bu Tom ve Jerry'nin birbirini kovaladığı gibi veya bir kedi köpek, kedi fare oyunu değil. Yani birisinin daha güçlü olması mecburi değil. İlişkilere baktığınız zaman bakın evrime bakın, tarihsel gelişime bakın. Kadın biyolojik olarak güçsüz, o güçsüzlüğünü tamamlamak üzere güçlü erkeği kendine bağlamak ayrı bir güçtür. O erkeği evde tutmak, o erkeğe beraber doğurduğu çocuğa senelerce bakacak ve etrafında tutacak şekilde kendi uydusu haline getirmek bir güçtür.
Ve tek eşliğe ikna etmek başlı başına bir güçtür. Öbür tarafta erkek dominant, rekabetçi, agresif, testosterondan gelen bir sürü farklı özellikleri var. Erkeğin gücü de arkadaşlar doğru kadını seçip doğru kadınla birlikte olup o kadının ona itaat etmesini istiyor. O kadının dışarıda savaşan adam evinde ve ilişkisinde huzurlu, sakin, onunla uyumlu, ona sevgi gösteren, ilgi gösteren ve dışarıdaki verdiği savaşların yarasını kapatan bir kadın olmasını istiyor. Ve bu da erkeğin gücüdür. O yüzden ilişki içinde her iki taraf da güçlü olmalı ve her iki tarafında kendi güçleri olmalı. Kadın erkeğini bağlayabilmeli, erkek kadını kendi çerçevesine uyumlu hale getirebilmeli. Kızıl Sırlar'dan bugünlük bu kadar. Yorumlarda kendi deneyimlerinizi, kendi başarılarınızı veya başarısızlıklarınızı merakla bekliyoruz.